Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Bu videoda içerisinde bir bitcoin kazanmak, sıralamaya girenler için toplamda 2600 dolar ödül havuzu ve çekiliş usulü dağıtılacak 500 dolarlık ayrı ayrı ödüller içeriyor. Hepsinden detaylarıyla bahsedeceğim. Gate.io borsası Crypto Crush adında bir oyun, mini oyun yapmış arkadaşlar. Bu oyunu oynayan kişiler az önce saydığım ödülleri kazanma fırsatı olacak. Nasıl katılım sağlarız, nasıl oynarız gelin beraber bakalım. Ama öncesinde eğer hala Gate.io borsasına üye değilseniz videonun açıklamalar kısmında bulunan size %30 komisyon indirimi sağlayacak olan linkten avantajlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Bu oyunu oynamamız için Gate.io mobil uygulamasını indirin demişler. Adım 2 olarak da bu uygulamayı indirdikten sonra, bu arada uygulamayı Android veya iOS cihazlarınıza rahatlıkla indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra adım 2 olarak Gate.io uygulamasının ana sayfasındaki Crypto Crush Game simgesine tıklayın diyor. O nerede bulunuyor hemen onu da gösterelim. Burada gördüğünüz üzere Crush Game butonu var. Buna tıklayarak oyuna erişebilirsiniz. Üçüncü adım olarak da oyunu oynayın demişler. Bundan sonra oyunu oynamak kalıyor geriye. Onu da göstereceğim ama öncesinde ödülün detaylarından biraz bahsedelim. Burada bizim en çok dikkatimizi çeken kısım bir Bitcoin kısmı oluyor arkadaşlar. Oyun içerisindeki her iki seviyede tamamlayan katılımcılar bir Bitcoin kazanmak için bir kazanan çekilecektir demiş. Burada rastgele çekileceğini görebiliyoruz bir Bitcoin'in kazananı olarak. İkinci ödül kısmımızda en iyi sıralama yapan kişiler 2600 dolarlık ödül havuzundan pay alıyor olacak. Birinci kullanıcı 1000 dolar alacakmış. İkinci kullanıcı 800 dolar, ilk 20'ye kadar ödül görünüyor. Arkadaşlar videoda kullanmış olduğum sayfaların linklerini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Oradan siz de gelip bu sayfayı ve ödülleri inceleyebilirsiniz. Ben anlatmaya devam ediyorum. Oyunda bulunan iki seviyeyi de tamamladım. Sıralamaya girebilecek miyim? Yani arkadaşlar girebilirsiniz ama ne kadar hızlı bir şekilde iki seviyeyi tamamlarsanız sıralamanızı o derecede arttırabilirsiniz. Tekrar tekrar girerek hızınızı arttırarak şansınızı deneyebilirsiniz. Üçüncü ödülümüz de 500 dolarlık ödül havuzu arkadaşlar. Bunu nasıl alabiliyoruz? Bu da en az birinci seviyeyi tamamlayan kullanıcılar tarafından 50 şanslı kişi seçilip 10 dolarlık bir ödül alacak arkadaşlar. Oynaması zaten bedava. Eğer sıralamaya girmeseniz bile bir bitcoin kazanma fırsatınız da var. 10 dolar kazanma fırsatınız da var. Denemekten bir zarar gelmez. Peki oyun içi kurallar neler? Şartlar neler? Onlara da bakalım. Oyun içerisinde 3 tane araç bulunuyor arkadaşlar. Bu araçları kullanmasanız da olur.
Bu araçlar size oyun içerisinde ekstra fayda sağlamak adına, ama bunları almak için de gün içerisinde spot tarafında 20 dolarlık hacim yap, 50 dolar değerinde spot yatırım veya 100 dolar değerinde hacim yap gibi şartları var bu araçları alabilmeniz için, ama almasanız da dediğim gibi oynayabilirsiniz. Bir de canlanma şansı diye bir şey var. Oyun içerisinde yandınız diyelim. Tekrardan başlayabilirsiniz veya kaldığınız yerden devam etmek istiyorsanız da bir arkadaş davet ettiğiniz zaman size bir canlanma şansı veriliyor olacak. Peki bu etkinlik ne zamana kadar sürüyor arkadaşlar? Burada belirtmişler. 1000 katılımcı her iki seviyede tamamlayana kadar oyun durmayacak. Ama eğer ki 25 Ekim 11.00 sonuna kadar tüm seviyeleri temizleyen 1000 katılımcı yoksa da o zaman oyun durdurulacakmış arkadaşlar. Bu oyuna katılabilmeniz için KYC 2 seviyesinde bir doğrulama yapılması gerekiyor hesaplarda. Ödüller de etkinlik bittikten 7 iş günü içerisinde dağıtılacakmış arkadaşlar. Herhangi bir hileli vesaire durum yapmayın, ihlal edilirsiniz. Buradan gelip siz de kuralları okuyabilirsiniz. Şimdi oyun tarafına geçelim ve oyun tarafında neler varmış ona bakalım. Ben size şimdi oyun tarafını web sitesi üzerinden göstereceğim. Burada tıkladığım zaman buraya beni web sitesindeki oyun alanına gönderiyor. Ama etkinlik içerisinde mobil uygulamadan oynayın dendiği için ben size sadece buradan göstermek amacıyla gösteriyorum. Siz bunu mobil uygulamadan deneyebilirsiniz. Hemen meydan oku butonuna bastım. Gördüğünüz üzere beni belli başlı bloklar karşıladı. Burası da bizim tank alanımız. Buradaki bloklardan 3 tanesini yan yana koyduğumuz zaman bakalım ne oluyormuş. Bitcoin'leri yan yana koydum. Gördüğünüz gibi buradan geçti gitti. Ethereum'ları yan yana koyuyorum. Geçti gitti. Bunları böyle tamamen temizlemeye çalışacağım. 2 tane Ethereum vardı. Temizleyemediğim için yanına farklı bloklar koymalıyım. O Ethereum'u tamamlayana kadar da bunlar buradan gitmeyecektir. Bitcoin'leri sırasıyla dizmeye devam ediyorum. Ethereum'da koydum. Gördüğünüz üzere birinci bölümü tamamladım. İkinci bölüm çok zorlaşıyor bir anda. Aynı şekilde bunları da yan yana koymaya devam edeceksiniz. Mantık aynen devam ediyor ama burada çok fazla blok olduğu için hepsini koyana kadar hem bir vakit alıyor hem de yanma ihtimaliniz oluyor aynı anda farklı bloklar koyduğunuz için. Şurada da araçları görüntüleyebilirsiniz. İşte burada geri al, karıştır gibi araçlar var. Bunların üzerine bastığınız zaman zaten sizden ne yapmanız gerektiği yazıyor. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra buraya talep butonuna bastığınız zaman bu araç size tanımlanmış oluyor. Arkadaşlar oyunumuz da bu şekilde ilerliyor. Oyunda yandığınız zaman nasıl bir ekran karşınıza geliyor diyorsanız yandıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Canlandırmak için ne demiştik? Arkadaşınızı davet ettirmeniz gerekiyor. Aynı kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz veya tekrar meydan oku diyerek oyuna en baştan başlayabiliyorsunuz. Umarım bir Bitcoin bizim kanaldan birine çıkar diyorum arkadaşlar. Siz de kriptoya dair merak ettiğiniz şeyler varsa YouTube kanalımızdaki oynatma listeler kısmına gelip teknik, temel her türlü analiz, veriyi öğrenebilir ve başka fırsatlardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Aklınıza takılan herhangi bir yer varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Başka fırsatlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.